Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir video çekiyorum. Bu videonun ismi Silgi Slime diye bir video olacak. İsterseniz hemen malzemelere geçelim. Bir tane tutkal arkadaşlar. Ben Polisan beyaz tutkal kullanıyorum. Guaj boya, silgi, borakslı su ve adını <laughs> rendeydi galiba. Galiba rendeydi. Ve karıştırmak için bir tane kaşık veya ıı, kalem, bir de kap. İlk önce arkadaşlar ilk işimiz silgiyi şey yap. Rendelemek. Zaten ilk önce e, silgimizi rendeliyoruz. Geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Annem çağırmıştı. Şimdi silgimizi siliyorum. Ben şu tarafıyla yapıyorum. En iyisi arkadaşlar ben videoyu durdurup rendeleyeyim geliyorum. Evet arkadaşlar ben silgi tozlarımı yaptım. Rendeyle yaptım. Biraz elimle şöyle ufalıyorum. Şimdi size göstereceğim. Uf, dur. Evet. Yaptım. Şimdi size gösteriyorum. Böyle. Böyle bir hal, hal alacak arkadaşlar. Şimdi e, tutkalımızdan dökeceğiz. Fazla dökmeyeceğim. Yani e, ne kadar büyüklükte olmak olmasını istiyorsanız o kadar dökün. Benim için bu miktar yeterli arkadaşlar. Bu yeterli benim için. Göstereceğim yine sizlere. Şöyle döktüm. Şimdi guaj boyamızdan yapacağız. Ben iki rengi karıştırmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden iki rengi karıştıracağım.
Şimdi yeşili katacağım arkadaşlar. Yeşil böyle gelebilir belki. Böyle sallarsak gelebilir. Fazla emin değilim. Ama gelmiyor. Yani parmak kaleme düşüyor. Hangi renk olacak hiçbir fikrim yok gerçekten. Gelmiyor. Yeşil. Heh, şimdi geldi. Şimdi şuradaki sarıyı da alıyorum ben. Evet, şimdi iyice karıştırıyorum. Ben biraz daha şey eklemek istiyorum arkadaşlar. Sarı, hatta hepsini ekleyeceğim sarı. Arkadaşlar rengi açık yeşil oldu. Bence rengi çok güzel oldu. Ama iğrenç kokuyor. Bunda eminim. Şimdi arkadaşlar biraz boraks ekleyeceğim. Ben böyle bir kaba koydum. Zaten bu kabı kullanmıyordum ben. Evet arkadaşlar, ben şey yaptım. Kabını değiştirdim. Öyle daha iyi olur diye düşündüm. O yüzden şimdi biraz daha borakslı ekliyoruz. Evet. Çok az ekledim arkadaşlar. Çünkü fazla e, katı olmasını istemiyorum. Hızlı hızlı karıştırıyorum. Biraz daha boraksı ekliyorum arkadaşlar. Bu sefer bayağı kattım.
Evet, silgi slime'ımız olmaya başladı arkadaşlar bu sefer. Yani ilk başta da fazla borakslı su katmak lazımmış. Evet. Şimdi arkadaşlar elimize alıyoruz. Çok güzel. Ama biraz şey arkadaşlar, ben hemen elimi sileceğim. Hemen bir peçete alıp geliyorum. Videoyu durdurmuyorum arkadaşlar. Geldim. Şimdi ıslak mendilimle <laughs> elimi siliyorum arkadaşlar. İyice ne katı olması, yani iyice fazla katı değil de e, biraz daha boraks katacağım. O yüzden elimi sileceğim. Biraz böyle. Ama gerçekten ilk defa böyle güzel bir slime'ım olacak. Yani eski slime'larım da güzeldi ama e, bence bu daha güzel olacak. Yani ben öyle düşünüyorum. En iyisi ben elimle yapayım arkadaşlar. Şimdi onun içinde su olduğu için arkadaşlar kaldıramıyorum. O yüzden özür dilerim. Saçım geldi. <laughs> Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi daha güzel oldu. Bakıyorum. Bakıyorum elime yapışıyor mu? Sadece şu silgiler geliyor arkadaşlar. Büyük olanlar, onlar karışmamış. O yüzden onları alıyorum. Sadece dışarıdakileri alıyorum arkadaşlar. Şimdi slime, ay, e, silgi slime'ımız e, siliyor mu diye bakacağız. Ben hemen kağıt alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ben defter ve kalemimi aldım. Şimdi buraya Prenses Efnan yazacağım.
Yazdım. Şimdi silgi slime'ımızla deniyoruz. Gerçekten ben rengine bayıldım. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Ama biraz bunun suyunu almak zorundayız. Yoksa olmayabilir. Hemen ben suyunu sıkıp geliyorum. Evet, ben iyice suyunu sıktım. Bir kere de denedim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel siliyor. Bir daha sizlerle deneyeceğim. Deniyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel siliyor. Ben bayıldım ya. İlk defa böyle bir güzel bir slime'ımız oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun yine sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Basamadım. <laughs>